Şimdi şöyle, bu bir defa verilen cezalar derken aslında bizim ceza yasamızın 31. maddesi var. Bu maddeye göre bir defa 11 yaşından küçük çocuklara bizde hiç ceza verilmiyor. 11 ila 15 yaş grubu için bir indirim söz konusu. 15 ila 18 yaş için ise daha az bir indirim söz konusu. Şimdi ceza hukukunda, ceza stratejisinde, ceza politikasında suçla mücadelede yollardan bir tanesi cezaları arttırmaktır. Ancak bu tek başına yeterli olan bir durum değil. Örnek vermek gerekirse ceza yasamızda uyuşturucu madde ticareti için öngörülen ceza birçok Avrupa ülkesinde öngörülen ceza maddesinin neredeyse 2 bazen 3 katı. Yani mesela İspanya ve İtalya'da 5 ila 10 yılken bizde 10 ila 20 yıl, hatta üstü bile olabiliyor. Peki biz uyuşturucuyla mücadeleyi kazanabildik mi? Hayır, kazanamadık. Maalesef artarak devam ediyor. Yine aynı şekilde terör suçlarıyla alakalı çok ciddi yaptırımlar söz konusu Türk hukukunda. Ancak sonu cezalandırarak geldi mi? Gelmedi, gelemiyor. Tabii ki ceza siyasetinde cezalandırmak, ceza vermek, cezaları etkin şekilde uygulamak önemli. Ancak tek netice bu değil. Yeterli mi diye sorduğunuzda suçlulukla mücadele, çocuk suçluluğuyla mücadele tek etken cezaların az olması ya da 31. maddedeki indirimler değil. Birçok bunun sosyolojik, ekonomik, psikolojik, pedagojik boyutu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu soruya cevap vermek bir hayli zor. Yeterli mi? Cezalarımız yeterli mi? Bana göre cezalarımız yeterli. Özellikle biz kıta Avrupası hukukuna kıyasladığımız zaman Türk ceza hukuku sistematiği ve ceza stratejimiz genel olarak ağır cezalardan yana, genel olarak konuşuyorum. Ve bunlar ceza miktarı olarak ve hem hapis hürriyeti bağlayıcı hem para cezası olarak oldukça yüksek rakamlar. Fakat buna rağmen özellikle suça sürüklenen çocuklarla ilgili meseleyi çözememiş durumdayız. Demek ki biz sadece maddelerle cezaları arttırarak değil, farklı bir takım cezai stratejik yollara sapmak, oralara da girmek zorundayız diye düşünüyorum.